Biz gittik, kalanlar sağ olsun. Doğan önünde sonunda ölür. Gök kubbede oturanlar iyi bilir. Damdan bir taş atıldı mı düşer. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir usta da. Hiç naz etme a güzel. Bu mezarda ne şirinler var, ne şirinler. Ferhat gibi yok olup gittiler. Direği yelden yapağı a güzel. Dayansa dayansa ne kadar dayanır. Kötüydüysek geçtik gittik kötülüğümüzle. Yiğit isek hayırla anın bizi. Zamanın tekeri olsam bile bir gün gidersin sen de tek tek gidenler gibi. Yok olmak istemiyor musun? İyi şeylerden evladın olsun. İyiliklerin bükülmüş ipliğidir kalan. Odur dünyada direk olanların canı. Şu akıp giden kumseline bak. Ne durması var ne dinlenmesi. Bak birdenbire bir dünya nasıl bozulur. Nasıl atar bir başka dünyanın temelini. Bu kupkuru yerde ben Nuh'un gemisi. Ömrümün sona ermesi de tufan. Girdik, susanlar arasında yattık uyuduk. Çığlığımız sınırları aştıydı nasıl olsa.